Selamünaleyküm sevgili Dacia Lodgy üyeleri. Aracımız 2016 Stepway ilk kez başıma geldi dün geceki yağmurda. Şuradan sağ ön torpido gözünün arkasından havuz paspasımız var. Allah'tan göllenme olmuş. Video çekimine biraz geç başladık. Önce silecekleri ve onu tutan sağlı sollu şuradaki tüm parçaları yavaş yavaş bir elden geçirdik, söktük. Tıkanma olup başınıza geldiğinizde çok dikkat etmeniz bir şey. Silecekleri şu tırnağımla gösterdiğim şuradaki geçmeli parçalara oturuyor silecek. Buraya çekişle hafif hafif vura vura biraz da balata spreyiyle sıktım. Ve şuradan asılma yöntemiyle aşağılara zarar vermeden söktük. Şimdi de su tahliyesi bölümünün bidonunu çıkarıyoruz. Bundan sonra altında asıl istediğimiz su göllenmenin olduğu, bakın şöyle görebiliyorsanız suyun olduğu bölgeye ulaşacağız. Devamını çekeceğim inşallah. Evet, şimdi de şu sileceğin tahliye bidonunu tutan şu tırnağı yerinden çıkarırken aşağıda mavi bir çentik var, onu yukarı kaldırıp sonra yerinden, tabii ben yumuşattım şu an, çıkarmamız gerekiyor. Şimdi müdahaleye geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şuradaki göllenmeyi görüyorsunuz herhalde. Giderimiz tıkanmış. Gider tıkandığı için orada biriken su bir takım yollardan içeriye sızıyor. Şimdi işleme devam edeceğiz. Şu an tıpayı sökmemle suyun aşağı doğru aktığını görüyorsunuz. Giderler sağlı sollu tıkandığı için <clears throat> şu arkada gördüğünüz ızgara herhalde görünüyordur. Bu ızgara giderlerin olduğu yerden hava alması için, özellikle havalandırma için, motordan gelen sıcak havayı alması için kalorifer sisteminin bölümü. Bakın onun yanındaki gri parça saç. Ortalama bir 4 parmak mesafe var. Demek ki giderler tıkanıp da 4 parmak mesafeye kadar su dolunca oradan içeri sızıyor. Sallanmayla veya dolmayla. Oradan da yavaş yavaş havalandırma sisteminin içerisinden arabamızın paspaslarına içeriye su alıyor. Arkadaşlar, arabanızı özellikle çam ağacının olduğu yerlerde park etmeyin. Giderlere en çok çam iğneleri tıkıyor. Toparlamaya geçeceğiz inşallah.